Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Ama deneyeceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar, bu video aslında çok oyun aslında çok güzel. Ben daha oynamamıştım. Biraz denedim bunu. Şimdi bakalım bir oynayalım. Biraz ilerlemiştim. Ama sakıncası yok. Şimdi yeniden başlayacağız. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Şimdi buradan alıp bunlar böyle. Gelin bakalım. Sonra sulamak istiyor. İşte böyle. Lan çabuk ol. Çok çabuk istiyor tabii. Hızlı oynamak gerek. Amca usandı. Eşeği yükleyelim bakalım. O bitti galiba. Çok çabuk ya. Bunlar ziyan olacak, yazık. Şimdi buna gelelim. Bu neymiş? Bu kadar para lazım. Yeni bir şey var. Bu kadar yetecek mi? Bunu ekelim. İşte. Lan oturmasana. Su lazım, su. Çabuk çabuk çabuk. Bir de domuzumuz var. Onu da yıkamak mı istiyor? Ne istiyor burada? Amına kodum. Çamur içinde.
Şimdi toplayalım bakalım. Ne olacak? Ne bok olacak? Sonra bunları git götür. Tamam, güzel oldu. Şimdi bunları daha lazım. Tamam. İki şey ektik mi hazır? Kalk lan. Amına kodum. Oturmaya gelmedik buraya. Çok da çabuk usanıyor amca. Git yat evde. Topla bakalım. Daha zamanımız var. Bitmedi mi? Bitti. Tamamladık. Şimdi buna gitmek gerekiyormuş. Bu neymiş? Bir ördek istiyor. Alalım mı alalım. Vay. Güzel. Ona da mı bakmak isteyecek? Aa. Ne oldu ya? Yok. İki tane değil. Git başımdan. Oo, büyüyecek. Yumurta verecek. Güzelmiş. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Buraya mı ekeceğiz? Ek. Ek lan. Oo, ekti. Şimdi bu ne? Tamam. Ah, bir de zaman var. Ne yapacağız lan? Ekelim. Lahanam ne anasını ya. Ek. Bu ne, su istiyor? Kalk lan. Amına kodum. Sula. Şu da bir şeyler istiyor ama ne istiyor? Sen ne istiyorsun lan? Göt. Harın git. Yok su yok. Kabak yok. Kabak ekmedik. Sula ablacım sula. Kas. Lan arın git siktir. Ne bakıyorsun?
Bekle lan hayvan ol, hayvan gitti. Daha var. Hop. Bunu bitirdik. Bir ördek istiyor galiba. Bu neymiş bu? Çıkar lan suyu kötü. Al. Al bunu. Dök buraya. Ne yap? Oo, kendi suladı. Bu ne istiyor? Bu sana yok. Şimdi buna bir kabak verelim. Bir kabak çabuk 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 çabuk. Çıkar lan suyu. Sula. Bu ne? Burasını bu amca yapacak galiba. Getir. Oo. Oo, ölüyor. Hayvanı geberteceğiz. Bunu amına kodum gel. Al kabağını al. Lan alsana. Amına kodum. Nasıl alacak ya? Of aldı. Para da vermedi göt. Arın git. Hop. Şimdi sen ne istiyorsun? Al sana su. Ben o kadar su içmiyorum günde. Ne yapıyorsun lan? Ne zaman büyüyeceksin? Büyü. Domuz sen ne istiyorsun lan? Domuz daha bir şey istemiyor. Gitti. Azıcık. Azıcık daha para yapalım bari. Ördeğin keyfini bekliyoruz hala. Oo. Bekle. Az kaldı. Biç amca biç. Haydi suda çıkar. Seni de yoruyoruz ama işlemeye geldin zaten, ne yorması. Sen ne istiyorsun? Ne çok kabak istiyorlar. Bitti. Aa büyüdü. Satamadım daha. Gitti. Şimdi ne var? Bu neymiş? Neyse ne. Şimdi girelim bakalım. Bu ne? Oo. Tavşan. Tavşan mı gelecek? Ne istiyor? İki sepet yumurta mı satacağız? Güzel, satalım o zaman. Ek lan ek. Şimdi buraya yumurta. Bunu besleyeceğiz sadece, tamam. Buradan ne satacağız? Yumurta istiyor. O kadar da para, tamam. Sula amca. Buna kodum, ne yapıyorsun? Şimdi ekelim bakalım. Ne ekeceğiz en çok bunu ekelim. Ek ek. Ek ablacığım ek. Bu da su istiyor göt. Bekle lan. Hepinize nasıl?
Al su. Al götüne sok al. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk lan amına kodum sen. Ne var yine, ne istiyorsun? Tamam şimdi işte şimdi bekle bekle. Hop tavşan geliyor ablacım, vur. Vur amına koduma, yiyecek yiyecek. Geldi lan. Vursana. Yiyor yiyor. Amına kodum görmüyor musun koskocaman tavşanı? Vur amına kodum tavşanı seni. Acıkmış amca, görmüyor musun? Amına kodum gitsene. Lan siktir git bu. Lan amına kodum. Al lan al göt. Ha siktir. Dur. Lan tavşan göt. Çık bahçemden. Amına kodum neden yumurtlamıyorsun? Senin bekleyeceğim ben. Bir git oğlum. Ek ek ek. Burasında kabak ekeceğiz. Değişiklik olsun lan. Siktir git lan. Amına kodum tavşanı senin ne var? Amca oturma, su lazım su. Çabuk lan çabuk. Gayret. Ne var lan ne var? Bu yine istiyor bir şeyler. Bekleyeceksin oğlum, ne yapalım? Lan sen niye yumurta yapmıyorsun? Senin bekleyeceğim bütün gün, besle içir. Ne bekliyorsun? Ne var ne? Lan tavşan sen yine mi geldin? Amına kodum tavşanı. Çık siktir git lan şimdi. Çık amına kodum hadi. Al lan sana kabak al. Götüne sok. Topla abicim, topla ablacık. Oo. Yumurta yaptı. Bravo. Kassana lan bunu, çürümüş. Hoppa. Şimdi toplayalım bakalım, al. Bekle orada beklesin. Sen de su yap lan. Su yap lan amına kodum, nereye gittin yine? Gel lan al şu suyu dök. Ver amına koduma iyisin. Al yemini de dök. Azığı da bulunsun. Sonra istediğimi uğraşmayalım. Al suyunu yine. Çabuk çabuk lan çabuk. Al.
Sen niye istiyorsun? Nereden çıktı? Al. Ektim işte. Rahat ol, bekle bekle. Lan yine mi sen? Amına kodum tavşanı. Bıktım senden. Hadi lan hadi. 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 Çabuk. Oh oldu. Al. Git. Ya siktir git, hadi ver parayı. İyi para yap. Bravo. Hadi lan yumurtlasana, seni bekleyeceğim. Göt amına kodum seni. Ne bekliyorsun oğlum? Hadi git tarlaya. İşlesen de oturmak yok lan. Nasıl bildim ama. Yem isteyeceğini bildim. Bildim zaten. Buna kodumun açı seni. Hadi bakalım, bravo. Gidebilirsin artık, seninle işim yok lan. Haydi. Arkadaşlar bunu da bitirdik sanırım. Ver. Bravo. Bitti. Oo, paraya bak. Paraya bak. Ver lan parayı. Bravo. Zaman zamanı doldurmuş ama olsun, zararı yok. Ah, bunlar neden kapalı? Ne oluyor? Bu ne lan? Ne var lan? Ne oldu yine? Neymiş? Buradan o kuzu varmış galiba. Kuzuyu kurtaracağız. Tamam tamam, hadi bakalım. Bu ne lan? Vur. Ne oluyor? Aa işte. Kuzu. Nerede? Neredesin oğlum? Neredesin? Kuzuyu gözledin. Kuzu. Ah işte. Başka görebiliyor musunuz? İşte burada. Bu burada. Bu da burada. Daha var mı? Hani ben göremiyorum. İşte burada varmış. Başka başka başka. Bakın lan. Kuzu kuzu. Neredesin oğlum? Neredesin? Daha 4 tane kaldı. Hadi hadi hadi. Neredesin? Ah işte burada. Hadi. Başka başka başka. Hadi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz ya? Göremiyorum. Bitti. Bitti. Sıçtık. Neredesin? Nerede? Lan. Lan. Neredesin amına kodum kuzusu? Çıksana oğlum, ortaya kalacaksın. Hayda. Nerede bu ya? Şimdi şimdi şimdi. Nerede? Ah işte burada. Hadi. 2 tanem kaldı. 3 tane lan amına kodum, ne bitmek bilmedi. Ah 2. Hadi başka başka burcuk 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 burcuk.
Ah işte burada. Şimdi bir kaldı. Hadi be oğlum, sen de bu musun? Bu musun? Bu mu? Lan ne? Aa! Gitti. Kurt geçti. Kuzuyu kaptı gitti. Ye amına kolum, gözün doysun. Evet anlaştık, haydi. Ay. Bu neymiş? Hoppa. Ne istiyor? Bunu mu alalım? Alalım. Ağaç mı ekeceğiz? Güzel. Al. Vay anasını, ne çok bağlıymış ya. Ne bu? Biz ördek alalım en iyisi. Ördek ördek al. Al abiciğim al. Al. Bravo. Al. Şimdi bir deneyelim bakalım ne olmuş ne gitmiş. Şimdi alma sepeti istiyor. Oho, ne yaptın ya? Bunu ekeceğiz. Büyütmesi var. Ne konuşuyorsun oğlum sen? Ne zaman olacak? Ek. Ek. 3 sepet alma. Ne zaman olacak ya? Ne bu? Ek lan amına kodum seni. Eksene. Aa, buradan almak istiyormuş. Al. Su çıkar. Su göt. Ablacım sen de ek. Sen de boş durma. Al. Al sen de bunlardan ek. Bu kadar bu kadar bu kadar. Böyle kocaman kocaman ek. Sonra iki de bundan ekelim de. Sipariş gelirse lan. Al. Al. Sen ne istiyorsun? Su mu? Al su. Gözün doysun. Ne aç şey çıktınız lan. Seni bok. Bok gibi gel. Abicim gel. Al al. Ne istiyorsun amına kodum? Daha yeni geldim. Bekle orada. Seninle oynayamam. Benim çok işim var daha. Ne doymadınız biz. Al amına kodum, al iç. Sen yine mi geldin? Göt siktir bahçemden. Topla abi, topla topla. Lan amına kodum hadi. Hadi lan hadi. Amına kodum seni, gel. Al. Topla topla, al bunu. Koy buraya. Al bunu da çıkar. Al bunu da buna. Sonra bunu buna. Gel kaz bunlar ablacım. Çürüdü gitti, ziyan olacaklar. Al kaz lan. Gittir buradan. Ya ne doymadınız amına kodum. Ben acıkmıyorum bu kadar. Ne? Al al git. Hadi al. Kaz abicim. Ne var lan amına kodum, kazsana ne? Kabak mı istiyorsun? Al. Al sen de götüne sok götü. Bacına ver. Lan kodum gel, su lazım gel. Lan amına kodum kabak vermiyor. Daha ne istiyorsun? Al. Ne göt doymak bilmedin ey. Al al git, siktir git bahçemden sen. Topla ablacım, topla topla, al sat git.
Bir doymadınız amına koyayım. Ne suymuş, al suyunu iç. Al. Git oğlum git. Alma al. Aa. Aa. Eksen abicim, ne bekliyorsun, oturmaya mı geldik buraya amına koyayım. Hadi. Su lazım, su. İç al. Lan eksene. Ek. Bravo sana. Akşama göreceğim ben seni. Buna kodum seni. Çıkar sula bunları da hadi. Yok amına kodum, arın git. Bir siktir. Kendi bahçeme bakamıyorum senden. Kodum kaz burasını. Hocayı çok fazla sıkıştırdık. Akşama nasıl uyuyacak hiç düşünemiyorum. Al gel. Hadi. Hadi lan hadi. Al. Oo, bunlar da büyüdü. Bravo. İçin yiyin için. Başka ne yapacaksınız ya? Al amına kodum seni. Su lazım lan, su çıkar su. Bunu da topla git hadi. Al. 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 Toplasana lan. Oo, yumurta var. Hop. Suyu bırak ablacığım. Ne yapacaksın o suyu? Hadi abicim hadi çabuk ol hadi hadi. Ne var ne? Lan ben size yetişemiyorum. Ne bu sizde? Ya siktir git, seninle uğraşamayacağım. Ne var lan ne yok kabak mabak. Hadi git evine yat uyu. Kaz abicim su. Ne varsa yap. Hadi git lan. Eşek ne bekliyorsun? Amına kodum gitsene. Al. Lan yumurta lazım bana. Çıkarsana lan, ne oturuyorsun amına kodum seni. Zaman da bitti. Geç kaldık. Geç kaldık. Al. Al. Abicim su su. Buna da su. Bu vay can, ne nasıl mide var lan sende, iki dikişte içiyorsun o suyu, nasıl şey? Buna kodum. Kaz hadi, ne var? Usanmış, ben de usanıyorum çok. Al al. Ha su çıkar. Lan yumurta istiyorum lan amına koduklarımı sadece yiyip içmek. Vermeyeceğim artık, aç durum.
Al. Ah, yok sana yem. Yok. Buna koduğum hadi. Hadi benden geçsin hadi. İyi günümdesin. Ah ah. Bok yumurta sana artık. Yumurta yem yok. Al. Al git. Koysana ama amına kodum git. Al. Haydi. Bitti. Bitti. Oh, bunu da geçtik. İşte bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne varmış bir bakalım. Şimdi yine buraya götürüyor bizi. Yine paralar. Oo, koyun al diyor. Havuç al. Al havuç al. Al koyununu da al. Ne varsa. Wow, koyun. Bir tane daha alacağım. Tamam. Tamam. Oo. Oo, güzel. Güzel arkadaşlar, bu oyunumuzun sonuna geldik. Yani bölüm bitti. Sonraki bölümde görüşmek üzere.